Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir video ile karşınızdayım. Güzel oyuncu Demet Özdemir'in yeni fotolarını sizler için bir araya getirdim. Umarım beğenirsiniz. Demet Özdemir Doğduğun Ev Kaderimdir dizisinde gösterdiği performansıyla herkesin beğenisini topladı. Evet arkadaşlar, Demet Özdemir'in hiç görmediğiniz görüntülerini sizler için bir araya getirdim. Umarım beğenirsiniz. Eğer beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın. Kanalıma hala abone değilseniz abone olursanız sevinirim. Ve videolarımdan herkesten önce haberdar olmak için bildirimleri açık tutun. Şimdilik hoşça kalın. Diğer videolarımda görüşünceye dek.